Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Cumartesi günü koşulmasını beklediğimiz GulfstreamPark çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim isterseniz. Şimdi altın ilk ayağına baktığımız zaman altın ilk ayağında bir stakes koşuyla karşı karşıyayız ki 150 bin dolarlık bir koşu bu. Burada şöyle bir bakıldığında 2 numaralı Never Surprised yarış hayatı boyunca koşmuş olduğu 8 koşunun 4'ünün de kazanıp 4'ünde de ikincilik elde ettiğini görüyoruz ki bu koşularda Listed, Stakes ve Maiden Special White Stakes koşularda yarış kazandığını görüyoruz. Grup 3, Grup 2 ve Grup 1 koşularda da yarışlarda ikincilik aldığını görüyoruz. Şimdi bu atın stili önde numara alıp beyaz bayrak ayna yapmak ve bunu da çok pekala iyi başardığı yarışları mevcut. Koşmuş olduğu koşulara bakıldığında ise mesafe olarak tabii ki 1800, 1700 gibi mesafelerde genelde koşmakta. Yani mesafe de ayırt etmiyor. Bu yüzden bu isim yarın eğer ki 7 numaralı Moligo'ya direnebilirse, gerilerden gelecek olan 7 numaralı Moligo'ya koşuyu beyaz bayrak ayna yapıp kazanmaya çalışacaktır. Yalnız 7 numaralı Melogune'ye şöyle bir baktığınız zaman bu isim Fransa'dan bu koşuya katılıyor gelmekte. Fransa'da Californante pistinde 1400 çim pistinde yarış hayatının ilk koşusunu kazandıktan sonra direkt Deauville'de 1500 klasiki koşu gerçekleştirdi ve onu da kazandı. Paris Longchamp'ta grup 3 koşuda ikincilik aldıktan sonra Deauville'de listed koşuda bir üçüncülük daha gerçekleştirdi. Yani seviye olarak, kalite olarak bakıldığımızda bu ismin de toplam 12 tane koşusu var. Bu 12 koşuda 4 birinciliği mevcut. Sadece bu 12 koşuda 4 birinciliği aldıktan sonraki daha önceki koşularında da 4 tane ikincilik ve 4 tane de üçüncülüğünü görüyoruz. Yani bu isim önde kaçan atı takip edebiliyor, bekleme yapıyor ve daha sonra sprinte kalkıp gelip öndeki ismi geçiyor. Fransa'daki koşmuş olduğu koşular bu şekildeydi ve en son La Teste Bosch pistindeki listed koşudaki mesafe 1600'dü. Kazanarak bu hipodroma geldi. 1700 ilk defa koşacak ama fark etmez. Ha 1600 ha 1700 bu isme mesafe Uzadıkça başarılı koşular koşmakta. Ve bu isim bu koşu için gelmiş olduğu Palmes hipodromunda kısaltılmışını söyledim. Galoplarla bu koşuya katılıyor ki en son yapmış olduğu Palm Mews Training Center pistindeki antrenmanda 1000 metre galobu 1.00.95'i buldu. Yani eğer ki bu pisti yadırgamazsa 2 numaralı Never Surprised'ı yakalayıp geçmeye çalışacağını düşünüyorum. Çünkü ikisi birbirine çok denk isimler. Ben tahmin ediyorum ki bu iki isimden birisi yarın bu koşuyu kazanmaya yakın isimlerdir. Altının ilk ayağını 2 ve 7 olarak geçmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, altının ikinci ayağına geldiğimiz zaman yarın için çok zevkli bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum ki Maiden Special Weight ve 60 bin dolarlık bir koşuyla karşımıza çıkıyor. Buradaki doneleri hızlı hızlı vereyim sizlere. <clears throat> 9 numara grubun en pahalı tayı Todd Pletcher'ın 675 bin dolara açık arttırılmalarda satın alınan bir isim ve son iki galobu 849.80 bini 1.02.20. 1 numara 300 bin dolara satın alındı. Son galobu 847.35. 3 numara 300 bin dolara satın alındı. Son 800 galobu 49.99. 13 numara 300 bin dolara satın alındı. Son 800 galobu 48.40. 8 numara 240 bin dolara satın alındı. Son 2 galobu 1000'i 1.01.77 849.29. 14 numara 190 bin dolara satın alındı. 849. 7 numara 180 bin dolara satın alındı. 849.08 1000'i 58.57. 10 numara 80 bin dolara satın alındı. 600'ü 36.40. Diğer isimler biraz daha düşük bütçeli alınmış isimlerdir. Tabii şimdi ben bunu sayarken siz burada benim favorimi tahmin etmişsinizdir. Yani şu an benim çalıştığım bültende 1'e 17 oranı olan 7 numaralı Creative Minister benim burada hatta alternatif banko adayım diye düşünüyorum. Bu isim söylediğim gibi 180 bin dolara satın alındı. 849.08 galobundan önce de 1000'i 58.67 galobu mevcut ki at çok formda ve hazır bir durumda bu yarışa geliyor. Genelde Amerika'da 1000'i 1 dakikanın altına inen isimler genelde yarış kazanıyorlar. Üstünde de Rafael Manuel Hernandez mevcut bu ismin. Yarın büyük bir ihtimal bu isim geri planda kalacak AKB tablosunda. Ama sonradan Amerika'da bu yarış başladığı zaman bu isme oldukça bir oran bazında yüklenmeler olacağını düşünüyorum. Bu antrenör genelde Oaklawn Park'ta David Cohen ile birlikte çalışır. Ve Gulfstream Park'ta Corey Lanerie genelde bu ismin üstünde olur. Ama yarın için Corey Lanerie bu hipodromda olmadığı için bu isme atını, tayını emanet etmiş. Benim favorim rakip olarak 9, 1, 13, 3, 8, 10, 14, 11. Bu isimlere yönleneceğim. Bilerek çok isim verdim ki burada yarın çünkü yedeklerden de şanslı olan isimler mevcut olduğunu görüyorum. Belki yedeklerden giren olur, yazdığımız atlardan çıkan olur. Yani benim burada favorim 7 numara alternatif banko adayım. Rakip olarak da bu saydığım isimleri öneriyorum arkadaşlar. Altının 3. ayağına şöyle bir baktığım zaman dostlarım, burada da bir Stakes koşu görüyoruz. 150 bin dolarlık ikramiyesi olan bir Stakes koşu. Burada aslında 6 numaralı Mecaz'ın antrenörü Todd Pletcher'ı tebrik etmek lazım. Ya da çok şanslılar. Çünkü burada bir tek kaçak isim var ve o da antrenörlüğünü yaptığı 6 numaralı Meczal. <clears throat> Yani çok güzel bir koşu bulmuşlar. Burada büyük bir ihtimal koşunun liderliğini alıp beyaz bayrak ayna yapmak isteyeceklerdir. Benim favorim <coughs> yalnız bu ismi 8 numaralı Beautiful Lover muhtemelen yakın takip etmek isteyecektir. 2-3 gideceğini düşünüyorum bu ismin. Daha sonra viraj dönülürken Meczal'dan sıyrılıp koşunun liderliğini alıp koşuyu kazanmaya çalışacaktır. Tabi bu ikili yarışı hızlandırır ya da aradan bir isim daha fırlar, yarış temposu yüksek olursa bu sefer 7 ve 9, 2, 7 ve 9 numaralı isimlerin burada şanslı olacağını düşünüyorum ki 2 numara Fransa'dan gelmiş bir isim ve en son Gulfstream Park'ta hayatının ilk koşusunda listed koşuda ikincilik gerçekleştirdi. 9 numarada İngiltere'den gelmiş bir isim. Bu isim de son koşusu bayağı gayet başarılıydı. Ve daha sonra bir de 7 numaralı Family Jay. Yani 6 önde, 8 daha sonra 2, 7, 9'da sprint ile 6 ve 8'den koşuyu çalmak isteyeceklerdir. Altının 4. ayağına geldiğimiz zaman burada 3 yaşlı dişilere mahsus bir koşu var. Burada ben risk almak istiyorum arkadaşlar. Atların koşu stillerine baktığımız zaman muhtemelen oturmuş gibi görünüyor. Burada tek bir korkum 7 numaralı Mi Negra'nın benim beyaz bayrak ayna yapmak istediğim ismi erken sıkıştırmasıdır. Eğer bu erken sıkıştırmayı gerçekleştirmez, 2 giderse yarışta 3 numaralı Girl White I Dream önde muhtemelen yalnız kalacağını düşünüyorum. Eğer bu isim önde yalnız kalıp tempo kurarsa burada bu koşuyu beyaz bayrak ayna yapıp kazanmasını bekliyorum. Benim yarın için güvendiğim isimdir arkadaşlar. Dişilerdir, nazlıdır. Eğer burada at yazmak isteyen dostlarım varsa mümkün olduğu kadar isim düşünsünler. Çünkü özellikle de AGF'de 3. 4. ve 5. atların burada yarışı kazanması muhtemeldir. Altının 5. ayağına geldiğimiz zaman sıralamam 5, 1, 9, 4, 8. Altının 6. ayağı sıralamam 7, 1, 3, 8, 9. Altının 7. ayağı bana karışık geldi. 7, 3, 6, 5, 9, 8, 10. Altının 8. ayağı ufak kuponlar için 3, 4 yeterli gibi çizgi çiziyoruz. Rakip olarak 7, 6, 8. Altılının son ayağı da 1 numaralı Aba'nın bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim ikinci altılıda güvendiğim isimdir. Dostlarım benim yarın için GulfstreamPark düşüncelerim bu şekilde. Evvela kendi tuttuğunuz isimler, daha sonra eğer mantıklı gelirse söylediğim isimlerden istediğiniz seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Bu aralar ikililerimiz, ufak kurgularımız bayağı iyi gitmekte. Umarım bu çizgimizi dışına çıkmayız ve böyle devam ederiz. Herkese iyi geceler diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.